Kanalıma ve yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bir staj vloguyla karşınızdayım tekrardan. Üroloji stajına çıkıyoruz sizinle beraber ve bugün son günümüz. Şu an saat yedi buçuğa geliyor. Daha havanın ışığını görüyorsunuz. Daha hava bile aydınlanmadı. Şu an fakülteye doğru yürüyorum. Okan Ortopedi'de, Yusuf Genel Cerrahi'de, ben üroloji servisindeyim. Gayet yoğun bir servis. Çok fazla iş yükümüz var. Zaten bu serinin üçüncü videosu herhalde. Zaten kanalıma da bakarsanız hemşirelikle alakalı ve böyle staj vlogları çekiyorum. Hoşunuza gidebilecek şeyler olursa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok soğuk. Donuyorum şu an. Don da sadece yürüme fonksiyonum çalışıyor şu an. Abi fakülteye girelim hemen. Fakülteye geldim şimdi. Burada çok karanlık. Tam bir korku filmi ha. Kantine ineyim, bir çay kahve falan alayım, kendime geleyim. Bir durum söyleyeceğim. Ali abi daha gelmemiş. Bugün bakım planlarımızı teslim edeceğim. O yüzden bakım planını da yanıma aldım. Size de göstermiştim zaten diğer videoda yaptığım zaman. Neyse biraz şurada ısınayım, ondan sonra giderim. Bizimkiler de zaten birazdan gelir. Üroloji servisi dediğim gibi çok yoğun bir servis ya. Cerrahi klinik olduğu için çok fazla ameliyata... Boşluk bulmuşken sizinle hemen konuşayım. Bayağı yoğun geçiyor. Bu arada elime iğne batırdım. Ama bu arada hastanın iğnesi değildi. Aldık, damar yollarımız var. A N T alıyor. iki üç tane ameliyatlı hastamız geldi. Onları monitörize ettik. Postopa düşürdük. Onların takiplerini alıyoruz. Gayet yoğunuz yani bugün. İlaçlarımızı, tedavi saatimizi vesaire hazır bitirdik. Öğlen arasına yaklaşıyoruz. onda on geçiyor son günlerimiz. Ama büyük ihtimal cuma günü daha yoğun geçer. Çünkü perşembe günleri bütün staj günlerimize rahat. Cuma bayağı coşuyoruz yani. Bugün iki tane hastam var. iki tane bayan hastam var. Normalde benim dört tane hastam olurdu. Garip bir şekilde o da boş. Ama büyük ihtimal yarının dörde beşe altıya tamamlayacağımızı düşünüyorum ben. Bakın burayı unutmayın. Bu şekilde sorumluluğu aldım üzerime. Hocamız şu an deste bakım planlarımızı okuyor. Ben de birazdan götüreceğim bakım planını. Zaten benimkine biraz göz atmıştı. Şimdi şöyle fullden bir bak bakar. Eksiklerimi söyler, ondan sonra da teslim ederim zaten. Bu arada zaten bunu ilk videolarımda da göstermiştim. Burası da ürolojinin manzarası. Ama çok soğuk. Girelim içeri geri.
Kan şekeri ölçeceğiz.
Şu askıyı oradan çıkarabilir miyim?
İşler biraz yoğunlaştı. Monitör taşıyacağız. Hastanın damar yolu tıkanmış. Onu yıkamak için şimdi S F çekeceğim.
Anlamadılar üniformadan sağlıkçı olmadığını. Size bir şey söylemem lazım. Eğer ameliyathaneye gidecek olan bir hasta varsa, yani ameliyata gidecek olan bir hasta varsa Mustafa Bey'le ameliyathaneye gidiyoruz. Ama umarım ameliyat gelir. Şu an oturdum ameliyat olsun diye Allah'ıma dua ediyorum.
Yani insanlar iyileşsin diye dua etmemiz gerekir, gerekirken biz ameliyata gitsin diyoruz.
Ama zaten sürekli ameliyat geldiği için büyük ihtimal öğleden sonra gideriz gibi. Olmadı cuma günü gideriz arkadaşlar. Beklemede kalın. Katlıyor bunlar da.
Ben bir şey...
Kan takacağız şimdi. Evet, bu da kan nakil poşeti. Kanlar bununla geliyor servise. Biz de takıyoruz. Haydi yemekhane. Çıktım valla.
Bugün yemek güzel, tatlı var.
Oo, gerçekten mi?
İnşallah sütlü tatlı değildir, şerbetlidir abi.
Gidelim. Yemeğe geldik arkadaşlar. Yemeklerimizi yedik. Karnlarımız tok. Şşt, bakın abi, şurası üroloji servisi. Şu parmağımla gösterdiğim yer. Yedik. Geri geldik.
Bura bura.
Ay, çok ağrıtmadım değil mi? Parol takacağız şimdi. Bunu bir tane. Şimdi size ne yapayım? kırk yıllık kıdemli hemşire kombini.
Bak kendimi saçımda yerim bağlı.
Şurada damar var. Şimdi konuşur. Konuşacak.
Ben biraz şortuma girdim.
Kız nasıl yamuk girebildin? Yani yaramayacak çünkü. kırk yıllık e, başhemşire gibi bir şal buldum. Damla'nın şalı.
Senin olsun.
Şimdi olaya el atıyorum.
Şuraya gireceğim bak. Bir tane eleyim sileyim.
Evet evet, oraya oraya. Evet doğru. Ben bir tane bakayım. Gene ne olur ne olmaz.
Bakmadan evet oldu.
Şu.
Eldivenin nerede?
Yok, ben klinike,
Başhemşire.
Var evet eldiven getirek.
ben başhemşireyim, ben sevmem.
Gözümle bile açarım de.
Ben gözümle bak. Oo, zaten geri zekalı mısınız? Nerede gördünüz öyle olduğunu?
Yeter tamam.
Ama bak bak bak. Damla gel bak. Görüyor musun? Kıdemli hemşiresiyle açınca damar yolu biraz elleyin şuna da iki nasiplen gel. Nasiplen, evet yeterli.
Ben elimi yüzümü sürmek istiyorum.
Sen sür. Saat dörde yaklaşıyor ve beklediğimiz haber geldi. Nereye iniyoruz? Ameliyathaneye iniyoruz.
Ameliyathaneye gidiyoruz.
Aldık, hazırlanıyoruz. Giyindik. Şöyle. Şimdi gidiyoruz. Ortopedi bir iki üç çocuk cerrahi. Şurası acil.
Acil genel cerrahi.
Gel cerrahi üç. Gel. Heyecanlıyız. Burası yarı steril alan. Burası da anesteziyoloji ve reanimasyon anabilim dalının yeri. Burada böyle bir yer. Ameliyat yapıyorlar şu an.
Hocam ameliyathanedeyiz şu an. Her yerde ameliyat yapıyorlar. Evet. Çok iyi. Ameliyathane. Evet, üroloji bulduk. Şimdi hastamızın yanına gidiyoruz. Üroloji buradan. Hadi gidelim. Evet, ürolojinin ameliyathanesi şu yanlar. Gidiyoruz şimdi. Bize steril el yıkamayı falan gösterdiler. Eldiven falan giydik. Birazcık izledik. Sonra baktık bizlik değil. Dedik biz topuk şu an çıkıyoruz.
<laughs> Biz çıkıyoruz.
Görüşürüz ameliyathane. Ürolojiye geri çıkıyoruz artık. Paydos artık daha ne yapalım
Ay bitti.
Yeter, daha
bir günde?
Bitti.
ameliyata bile girdik.
Ameliyata bile girdik.
Yani yeto.
Yeter.
Bence artık eve gitme zamanı geldi arkadaşlar. Buradayız ve son günümüz. Umarım yarın da ameliyathaneye inme fırsatımız olur. Belki olmaz, belki olur, orası belli olmaz. Ama bugünlük benden adios. Terk. Evet, ikinci günden merhaba. Gene bu soğukta fakülteye yürüyoruz. Böyle bir soğuk yok. Dondum. Neyse az kaldı, şu an görebiliyorum kapıyı. Umarım bugün de çok güzel bir gün geçer. Çünkü bugün bu dönemki stajımın son günü. Sonra hiç staja çıkmayacağız. Sadece ders çalışacağız finallere. Aa, çok soğuk. Evet, en tepeye çıkacağız gene. Evet, gene bizim mesai başlıyor arkadaşlar. Hava açılırken de manzaramız iyiymiş ha. Bu deste son oturuşlarımız. Birazdan bizimkiler de gelir, gene yoğunlaşmaya başlar. Şu an doktorlar bizi satıyor. Birazdan da hemşireler hasta teslimine başlar. Bizim paydos başlıyor hocam. Üç hastadan kan alınacakmış. Hemen Eda ile hepsini alacağız şimdi. B B C istiyorlardı, bir de biyokimya istiyorlardı herhalde her ikisinden de.
on beşte iki değil mi biyokimya?
Bak bakayım bir tane, ona göre alalım, tüpleri hazırlayalım. Şimdi size biraz kan tüplerini anlatacağım. Kırmızı tüpten biyokimya bakarız. Mor tüpten alabilirsem C B C bakarız.
C B C.
Bundan da bazen kan grubu, koagülasyon, cross filan bak, cross match filan bakıyoruz.
Krom, krom.
Ama çoğunlukla bu önemli bence. Zil. Hastaları teslim etsinler, alacakmışız. Dün dedim ki çok sakin bir gün geçiriyoruz dedim. Bayıldı çocuk. Herkes koşturuyor, moşturuyor.
Ama ne bayıldım.
Kan tutuyormuş da tıp okuyormuş.
Biz de şurayı alıyoruz zaten.
Hı hı. Bu da pansuman arabamız. Burada steril pansuman yer spançlarımız var. Daha yeni sonda filan taktık. A N T'leri aldık. İlaçları filan verdik hastalara, tedavilerini yaptık. Şimdi paydos, şimdi kan alım ve damar yolu açma sirkülasyonu başladı. Her zaman bu saatlerde filan geliyor. Yoğun.
Çok kötü bugün ya.
Taksınlar ismini değil dedim. Order'ı. Ekisept, İprasel, Lansoter, Paraserol, izotonik. Hastamın ismi neydi? Ha şu. Aa, Lansoter bir, Meleklin. altı Sipraparol, iki tane. Bir de şuna bakalım. Sefilfosit. Durum değerlendirmesi yapmaya geldik. İlaç kutumuz gelmiş. Onları falan ayarlayacağız. Daha yeni hastanın şuradan şuraya kadar serumu kan dolmuş. Eğer onun içinde pıhtı olursa ve hastaya hala bunu açık verirsek direkt damar yoluna pıhtı veriyoruz ve direkt emboli ve beyinde durabilir. Yani hastayı direkt götürebiliriz. Onu daha yeni yıkadık. Arasına gitti birinci grup. Onlar bir saat yiyecek. Ondan sonra hastaları onlara teslim edeceğiz. Sonra biz gideceğiz. Bir buçuk gibi de biz geliriz. Sonra ilaçlara başlarız. Evet hocam. Soru cevap. Enox nedir? Kan cıvıltıcı deme ne olur. Ha, antikoagülan diyoruz.
Antikoagülan kardeşim.
Parol nedir?
Ağrı kesici efendim.
Ağrı kesici değil, analjezik ve anti...
Analjezik efendim.
Progas ne?
Analjezik. Bilmiyorum.
Eküsept.
Antibiyotik kardeşim.
Ah, damar içine verilir.
Evet.
İprasol.
Bu bronş açıcı kardeşim.
Evet, glütenin içine damlatıyoruz.
Tabii ki.
O şekilde. Gene zaten güncellemeye devam ederim size efendim. Bu arada bu tedavi odasına son girişimiz. O yüzden elveda ürolojinin tedavi odası. Yemek yemeye geldik şimdi. Araya çıktık, geldik. Yemekten geldik. Ay, şimdi iş vakti. <laughs> Stajımız bitiyor. Finaller geliyor. Ama tabii ki de ikinci dönem hala devam edeceğiz stajlara. Ki bu arada sadece nefroloji ile ürolojiye çıktım ya. Onları böyle biraz daha fazla kliniğe çıkıp böyle genel olarak bir video yapmayı düşünüyorum. Bütün kliniklerle neler yaptık, hangisi yoğundu, bilmem ne vesaire gibisinden. O da aklımda. Gidip kontrollerimizi yapalım. Nefrolojide patlattığımız mamalardan geldi. Çok iyi bence. Makas. Öncelikle arkadaşlar mamamızı açtık. Burada üç adet şeyimiz var. Burada lipidimiz var. Amino asit artı E vitamini var. Burada da glukoz artı kalsiyum var. Bunu böyle patlatıyorsunuz. Mustafa Bey bir tane tozlu çöp alabilir miyim?
Ağrı kesici.
Ağrı kesici, analjezik denir. Aç, diğerini aç. Tamam. Hazır. Şimdi gidip bunu dokuz B'de hastaya takalım. Bir şey diyeceğim. Hasta tesliminde hastaları dinlerken ameliyathaneye giriş biletimiz, yani hastamızı çoktan ameliyathaneye indirmişler. O yüzden bir tık modum düşük. Neyse gelin bir tane üroloji anısı toplu.
Evet.
Üroloji anısı koş.
Zeynep sen ortaya geçelim.
Sen ortaya, sen ortaya, sen ortaya. Bir, iki, üç. Dağılabiliriz. Artık üroloji bitti. Elveda. Elveda. Elveda güzelim manzara. Bay bay. Otomattan da son suyumu alıyorum. Baba.